Of ya, çok fakirim. Arkadaşım hiç para vermiyor ki, onların da parası yok. Kendime bir ev mi alsam ya? Fakir dedim yani evim yok sadece. Sadece telef- telefon alacak kadar param var. Ben de telefon aldım. İyi bakayım be. Neyse bari telefonumu satayım. Ah, telefonumu sattım. Yeni bir telefon aldım. Sadece bu. Aslında bu on üç bin lira. Hmm, her şeyimi giderebilirdim. Hmm, bekle, şimdi hatırladım. Bu sadece bin liraydı ama güzel bir telefon. Samsung. Peki sadece aslında o parayı da sadece köpek kulübesi alıp yaşayabilirdim. Ama nasıl zengin olacağımı biliyorum. Hmm. Aha, buldum. Banka soyacağım. Te şu telefonu bırak. Bekle. Telefona ne oldu? Evet, bir şey olmamış. Bekle. Şu tarafa gidelim. Bekle, bu taraftaydı. Hmm, burada kamera yok. Neyse. Bir yerden silah bulmalıyım. Yukarı çıkayım, belki üst kattan aşağı inebilirim. Oh! Bu iyi bir fikir değilmiş. Ha! Olamaz. Hadi. Buraya tutunacağım. Ah. Çok uykum var, hiç uyumadım. Bekle, buradan uyumadım sesleri geliyor. İşte bu benim için bir mükemmel bir fırsat. Oh, bekle. Burada bir silah var. Bunu almalıyım. Birazdan zengin olmanın tadını çıkaracağım. Bu silahı nasıl düzgün tutuyoruz ki? Aha, evet böyle daha iyi. Evet işte bu. Şimdi soygun başlasın. Bekle, maske de almalıyım. Hmm, evet şimdi hızlıca bankayı soyabilirim. Kapıda neymiş böyle? Hmm, güzelmiş lan bu ortam. Ben uyumak istiyorum ya. Patron görmez herhalde.
Bu ses ne lan? Vallahi bu sesle bir gemiyi batırır bu adam. Bu güvenlik var ya, gemiyi batırır vallahi. Tamam neyse. <gasps> Bekle, burada kamera var. Peki. Şimdi kamerayı... Aa, aklıma daha iyi bir şey geldi. Ya da boş ver. Aa. Bekle. Sinyal niye gelmiyor? Olamaz, olamaz. Çalışsana, çalış, çalış. Olamaz, olamaz, çalış, olamaz. Sen çok pahalısın, ne olur çalış. Lütfen. Çalış. Çalış, çalış. Oh, bekle. Oh, bu da ne böyle? Burada bir saat var. Neyse. Belki belki gerçek zaman saatidir. Ne? Bekle, alarm çalacak. Olamaz. Aç kapıyı. Aç. Hayır. Olamaz. Çok az vakitim kaldı. Bekle. Çalışsana. Neyse uyuyayım. Oh. Ne sesten? Eyvah. Neyse. Oha. Burası bayağı gürültülü lan. Olamaz. Koş, koş, koş. Bekle. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Bu alarmı istediğim gibi değiştirebilirim. O yüzden bekle, bunu ayarlarıyla oynamalıyım. Şöyle olmaz. <laughs> Evet. O, olamaz, görünmez. Peki. Bunu bekle, bu beş yüz saat fazla benim için. O bekle, yanlışlıkla yaptım. O zaman ne, ne oluyor? Bekle. Şş, olamaz. Bir dakikam var. Bekle. Aa, gerçekten bir dakika yapayım. Bekle. Sadece bir dakika mı yapabiliyorum? Olamaz. Peki kendime bir dakika yapacağım.
Bir dakika içerisinde bunu tamamlamayayım. Ve işte Allah, kafam çarptı. Of, kafam. Olamaz. Çalıştır. Tamam peki. Bunu al. Bekle, silah değil. Silah değil dedim. Heh, peki. Dit. Okutma hızı yetersiz. Okutma hızı yetersiz. Daha yavaş okutun. Okutma hızı yetersiz. Ha! Oh. Wow, burada bir sürü altın var. Ay, bir dakikam geçiyor. Ah, o ses de ne? Olamaz. Polisi uy- güvenliği uyandırdım. Yani polisi uyan. Neyse. Ya polis adı güvenlik. Olamaz. Kır bu duvara. Kır. Aa, aa. Bekle. Olamaz. Kır. Au. Ne? Ah. Evet işte bu. O, o ses de ne? Olamaz. Altınları al. Au. Banka soymamıştım ama banka soyuyorum. Ah, bu gerçekten kötü bir şey. Ama yapmam gerekiyor çünkü çok fakirim. Ama artık öyle değilim. Tüt tüt. Tut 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 tut. Bekle. Bunu çalıştırmayı unutmuşum. Kim varsa çıksın ortaya. Gelin buraya. Kimsin sen? Olamaz. Kaç, altınları al ve kaç. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Dün dün dün. Din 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 din. Bekle, Tren çalıyor. Dün dün. Aa, kafam. Dün dün. Aa. Hırsız kaçmış. Olamaz, duvar da kırıldı. Ben şimdiden istifa ediyorum. Aa. Aha. Bekle, telefon Google'a bakayım. Google. Burada ne yazıyor? Aha, hırsız bankayı soydu. Evet, ben soydum. Ve bu sayede zenginim. Tamam, şimdi tek ihtiyacım bana güzel bir araba ve ev. İhtiyacım başka yok. Ve yiyecek falan. Dam dara bam dara bam bam bam. İşte yeni evim. Yeni evim. Sonunda bir evim var. Ve artık bu benim evim. Yani kiralık almadım. Kesinlikle benim. E, hem gidip ee, sorgu yeri ee, evimi neydi? Uh, tapu müdürlüğüne gidip evimin tapusunu alacağım. Ve bu sayede bu benim evim olacak. Yani aslında apartmanım olacak. Çünkü bu ev tam bir apartmana benziyor dostum. Bambarım. Aa bekle, benim biraz daha altınım var. Aa helikopter. Aa. Neyse. Benim, benim karnım çok acıktı. Ba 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 ba. Dum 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 dum. Ulan sandalyem kırıldı. Neyse, bu önemli değil, bir sürü param var. Lan cam yedim. Neyse, pasta yerim ben de. Nam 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 nam. <gasps> Tabak düştü lan. Allah, ne oluyor oğlum? Oo! Bu çok büyük bir şans. Neyse ben şöyle bir geçeyim ya. Allah, bu kapı niye açılmıyor? He, açıkmış zaten. İşte bu benim yeni evim. Sırtımla yiyeceğim.
E, bu evin tuvaleti yok. Aa bekle, ben tuvaletin nerede olduğunu biliyorum aslında. Aa dur bekle, o değil. E, tuvalet şurası herhalde. Aynen. E, tuvalet burası. Aynen, kaktüsü e, yapıyoruz. E, diken battı ama işe yarıyor genelde. Yani merak etmeyin beni. Aa! Aa! Yallah ev sallanıyor. Lan evdeki her şey döküldü. Neyse ben biraz arabam arabam Dacia ile gezeceğim. Arabam Dacia, yakıyorum Dacia. Niu. Dur lan, benim ehliyetim vardı. Ehliyet almıştım en son. Uuu. Güzel gidiyor lan araba aslında. Lan fren! Allah! Neyse. Arabanın önünde koruma olduğu için sıkıntı yok. Tamam, ben evime geri gidebilirim. Dur lan, arabalar böyle kullanılmıyordu. Aa! Lan eve başıma yıktım. Neyse tamir ettiririm. Çünkü ben bir zenginim. Aa! Araba dur durmuyor lan. Lan evi rampa gibi kullanacağım birazdan. Allah! Kullanamadım. Ama evi üstüme hmm, şey yeni bir ev almam gerekiyor. Abi bir evin tapusu iki kere alınır mı ya? Bu nasıl iştir? Neyse birazcık çay içeyim. Çay. Doğal kaynaklardan üzeri edilmişler. Ben bu çayı sevmedim. Aa! Dikenleri bana batacaktı. Tamam bunu da kır. Ama kolum kırıldı, gene iyi. Tamam ben hastaneye gidiyorum o zaman. Ama bekle, direksiyonu kullanamayacağım. O zaman ben de ayağımla kullanırım.
Ee, bekle aklıma daha iyi bir şekilde. Araplar gibi kullanacağım. Ters. Haber sorry iyahat. Arkadaşlar Araplar böyle kullanıyor. Yeni bir bilgi öğrendim. Evet, arabayı bildiğiniz ters kullanıyorlar. Yani böyle değil. Direkt böyle dümdüz e, kullanıyorlar ama e, siz Araplar nasıl kullandığını e, Allah! Lan Melon da aynısını, neyse. Allah, Araplar gibi kullanmaya çalışıyorum ama. Aa! Ulan bir hastaneye gidemedik ya. Lan has Allah! Uçuyor lan! Aa! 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 Ne oluyor lan? Neyse ben şu ışığı bir kapatayım. Aman açayım şöyle. Yok. Niye çalışmıyor lan bu? Tamam ben de bunu yırtarım. <laughs> Tamam. Işık. Işık. Tamam hasta öldü. Bekle, aşağıda daha da hasta var. Aa! İn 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 Allah. Oh. Ne oluyor oğlum? Yeter lan, bıktım işimden. Aa! Bla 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 bla. Bom bom bom. Bom bom. Dam dara dam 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 dam. Dam dara dam dara bam bam bam. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Ee, ka kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ben bugünlerde gerçekten e, azdı baya.
O yüzden e, dediğim gibi Bebek Melon e, yaramaz bebekler videosu gelecek. Yaramaz bebekler. Ama böyle bebekler gelmeyecek. Küçük çocuklar gelecek. Yaramaz bebeler. Dın, dın, dın. Mesela bakın böyle. Nereye uçtu lan o? Kafasını. Çocuğun beyni o kadar derinde ki herhalde yaş. Arkadaşlar İsmi kanalından alıntı yapıyorum. Evet arkadaşlar, mesela bakın bunun gibi. Ee, bunu zaten bu kişiyi tanıyorsunuzdur. Melon Sandbox oynuyorsunuzdur. Bir kere bile e, tanıyorsunuzdur. Dur lan. <laughs> Aynısını ben de yapmışım yanlışlıkla. Ana. Melon kaza mı? Melon değil, Dragon, ben kaza yapmışım. Dragon Fruit yapmış. Yani benim karakterim, ben oluyorum o. Evet bakın mesela bu yaramaz çocuklar falan. Böyle. Böyle şeyler olabilir. Zaten o izin veriyor yani. O yüzden ee, siz, mesela siz de alabilirsiniz isterseniz. Mesela bunun gibi. Hadi görüşürüz yani, abone olmayı unutmayın. Ve özellikle buna da abone olmayı unutmayın. İsterseniz katılabilirsiniz adama. Yani e, bana bir şimdi bin abone gelirse tabii ki. bin abone gelirse e, belki üyelikler açılır. Ve bir T L olacak ya. iki T L bir T L olacak. Neyse. Dediğim gibi. E, neyse. Bu ne lan? Önüme niye böyle şeyler? Evet dediğim gibi. Bunu, bunu beğenmeyi oynayanlar bilir ancak. Sinir bozucu bir şey. Abone ol ve like at.